Selamünaleyküm. E, programımıza hoş geldiniz. E, Sembol Avcısı kanalımızın özelliklerinden bir tanesi hem mukaddes metinler, hem peygamberlerin sözlerinde, hem de Allah dostlarının kelamlarındaki sembolik dili bu manada görerek oradaki sembolleri de avlamaktır, yakalamaktır. Bugün inşallah Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadisindeki e, sembolik dillerden bir tanesini inşallah paylaşacağız. E, biraz da konu izahını yapmaya çalışacağız. Hadisi aktaran kişi sahabelerden Ka'b bin Malik'tir. Kendisi Tebük Seferi meselesiyle biraz meşhur olan bir sahabe. Katılmayan üç kişiden birisidir. E, ama hakikatte meşhuriyeti Allah Resulü'nün şairlerinden olmasıdır. E, şiir boyutu özellikle biraz daha kahramanlık şiirlerini yazması cihetiyle meşhur boyut olduğunu biliyoruz. E, Ka'b bin Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Bir koyun sürüsüne salıverilen iki aç kurt, kişinin mal ve makama olan hırsının dinine verdiği zarardan daha çok zarar vermez diyor. Bir daha okuyalım. Bir koyun sürüsüne salıverilen iki aç kurt, kişinin mal ve makama olan hırsının dinine verdiği zarardan daha çok zarar vermez diyor. E, bu hadis İmam Taberani'nin Cami-i Sagir kitabında geçen yedi bin dokuz yüz sekiz nolu hadistir. Şimdi hadise dikkat edersek e, aç kurt meselesi ve koyun sürüsü bağlantısı üzerinden Efendimiz Aleyhisselam bir gidişat yapıyor. Efendimiz Aleyhisselam döneminde de şimdiki dönemde de bilindiği üzere koyunlar, hatta kaplan da böyleymiş. E, koyun, işte koyun diyorum işte kurt ve kaplan, e, kaplan gibi e, yırtıcı hayvan cinslerinin bazıları, hepsi değil, aslan hariç burada. E, kurt mesela birkaç kurt bir sürüye girdiğinde e, yi, aslında normalde yiyeceği bir, bir tane koyundur belki bir kurdun o esnada, belki tamamını bile yiyemeyecektir. Fakat hırsından dolayı, bir de acizliğinden dolayı. Çünkü bir daha elinden fırsat geçmez. Ganimet mantığıyla olaya yaklaşır. Zaten ganimet kelimesi de ganem kökünden gelir. Yani bir savaşta elde edilen keçi sürüsü manasındadır. Veyahut da koyun sürüsü manasında kullanılır. O mantıkla, o hissiyatla tabiri ise kurtlar bir sürüye girdiklerinde bütün sürüyü boğabildiği kadar boğar. Hatta yani e, tamamını öldürebildiğini yakın zamandaki televizyon çıkan haberlerde de gördük mesela veyahut da internetteki haberlerde de gördük. Ben internetteki haberlerde görmüştüm. Yani iki tane kurt bir koyun alanına giriyorlar, bütün koyunları boğuyorlar. Aslında burada e, psikoloji aslında hırs burada kendini gösteriyor. Yiyebileceği bir taneyken tamamını boğması meselesi. Bu bir semboldür aslında. E, kurdun bu yönünden dolayı Anadolu'da kurda canavar adı verilir. Kurt denilmez. E, canavar demek can alan demek Farsça'da. Can averdir kelimenin kökü. Can ruh demek, aver alan demek. Can, canavar da can aver yani can, e, E, ruhları alan, çalan manasında kullanılan bir isimdir. Üstad Bediüzzaman bunu şöyle anlatır. İman insanı insan eder, belki insanı e, sultan eder. E, küfür ise insanı gayet aciz bir canavar hayvan eder, yani kurt eder. E, Batı felsefesinde homo, homini lupus şeklinde bir kavram vardır. Yani insan insanın kurdudur diye. E, işte burada aslında kurtluğunu, insanın fıtratının acizliğinden kaynaklanan böyle bir kurtlaşma psikolojisini e, bildiren bir cümle olarak ifade ediliyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam e, kurt, aç kurtla özellikle e, koyun sürüsü diyaloğunun ilişkisindeki o boğuculuk, öldürücülük meselesinin perde arkasında hırsı okuyor. Ve burada aslında kurdun da hırsın aslında sembollerinden biri olduğunu anlıyoruz. Aynen köpek gibi. E, fakat e, o hırstan dolayı e, canavarlaşma boyutu kurtta daha çok gözüktüğünün için Efendimiz Aleyhisselam kurdu burada sembol yapmış. Köpekte bu boyut yok. Yani orada onu söyleyebiliriz. Köpekler e, mesela Ahmet Haşim'in bir kitabında okumuştum. Çobanlar aslında diyor köpeklere diyor et tadını tattırmazlar diyor. Hep yal yedirirler diyor. Bir gün diyor sürüye diyor bir kurdun saldırmadığı durumda bir koyun azaldığını görürse diyor çoban anlar diyor ki bu köpek et tadı almış. Et tadı alan bir köpek diyor bir daha diyor e, etten başka bir şey yemez diyor orada. Öyle bir bilgi aktarmıştı. E, o bilgiye dayanarak buradan bunu paylaşabiliriz. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buradaki ilişkinin ilişkinin bir sembol olduğunu alıyor. Nereye uyguluyor? Diyor ki İki aç kurt demiş dikkat edersek. İnsandaki dedi mal ve makama hırsıdır dedi. Buradaki iki boyut özellikle aç kurt konumunda da derim mal hırsı ve makam hırsı. Mal hırsından dolayı insan zekat veremez hale gelir. Yine insan cimrileşir. İnsan sadaka veremez, infak yapamaz. Ve burada e, bu konuya dair e, en çarpıcı örneği Hazreti Peygamber dönemindeki Salebe kıssası meselesidir. Daha köklü örneği ise Kur'an-ı Kerim'de bulunan Karun örneğidir. Çünkü Karun'da da mal hırsı vardı ve hırsa gömülmüştü. Rabbül Alemin dedi, gömülmek öyle olmaz dedi dünyaya. Böyle olur dedi ve onu toprağa gömdü tabiri caizse. E, bu şekilde bir gömülme meselesinin nasıl olacağını orada anlattı. Ve Karun ayete vurgulan üzere inne Karune min kavmi Musa. Musa'nın kavminden de diyor aslında. Yani aslında neydi? O dönemin Müslümanlarından, Müslümanlarındandı. E, zenginleşmek istedi. E, Hazreti Musa'da dua edince Cenab-ı Hak ona bir ilim verdi ve o ilimle zenginleşti. Fakat zenginleştikten sonra e, Hazreti Musa ondan Allah'ın emri olan zekatı talep ettiğinde artık karşısında bir düşman buldu. Ve Karun e, Kur'an-ı Kerim'de Karun, Haman ve Firavun üçlüsü şeklinde beraber anılacak hale gelip Hazreti Musa'ya iftira atacak derecede, tuzak kuracak derecede bir e, büyük bir hata içine girdi. Sebep ne? Mal hırsı. Yani İçindeki mal hırsı Karun'un iç dünyasındaki tabiri caizse bütün duygu koyunlarını katletti. Yani o duygu koyunları katlolunca katı bir akıldan ibaret meydana kaldı ve e, kalbindeki imana dair tabiri caizse o uysal, uysal koyunlar ölünce e, iç dünyasında e, bu manada e, imana dair duygu boyutu kalmayıp sadece aklıyla ve man, e, materyalist bir mantıkla olaylara bakmaya başladı ve nefsine tabi oldu. Nefsinin kara keçilerinin peşine takılıp gitti tabiri caizse ve akıbeti helak oldu. İkinci boyut ise diyor mal hırsı meselesinde evet Karun'u misal gösterebiliriz. Bunun gibi. Yeri gelince vatanını satan hainleri burada gösterebiliriz menfaat karşılığında. Bunları da olduğunu biliyoruz yine bu noktadan bakıldığında. Yine işte Efendimiz örnek Salebe meselesinde bir böyle bir imtihan boyutu olduğunu biliyoruz. Yine Muzaffer Özak Hazretleri'nin bildirdiği üzere ki kendisi bin dokuz yüz kırklı ellili yılları da gören, altmışlı yılları da gören bir kişi şöyle bir cümle kullandı. Birçok kişiyi diyor, alim gözüken veyahut da şeyh geçinen birçok kişiyi iki şeyle avladılar diyor. Bir, biri kadın, biri de diyor para diyor. Yani mal hırsından diyor onları avladılar diyor. Bir de diyor şehvet hırsından diyor onları avladılar diye söylüyor. E, bu da bir diğer bir nokta. E, ikincisi makam hırsı meselesi. Bu da e, hubbu cihad kavramı olarak verilir. Hubbu cihad kavramı konusunda e, Türkiye tarihinde de çok büyük roller oynayan bazı kişiler var. Onlar makam sevdası hatırına Türkiye'nin e, maneviyatını dinamitleyen kişilerdir. İsim vermeye gerek yok. Kendilerinin aslında kimler olduğunu az çok herkes biliyor. E, bu manada orada o kişilerde bunları görebiliyoruz. Yani e, din için, iman için, vatan müdafası için savaşan bu milleti tamamıyla dini uzaklaştıracak şekilde bir sürece e, dönüştürdüler. E, ne diyelim? Allah yaşayanları ıslah etsin diyelim. Yaşam, e, yaşamdan ayrılanları da artık orada neye müstahaklarsa onlarla karşılaşsınlar diye bu manada dua edelim. E, bunun haricinde yine Kur'an-ı Kerim'den bir örnek şöyle paylaşabiliriz. Makam hırsına yönelik. E, Firavun Hazreti Musa'ya karşı e, bu manada mücadele etmesi için sihirbazları çağırdığında sihirbazlar şöyle bir soru soruyorlar. Peki diyorlar, bizim Kur'an-ı Kerim'de bu aynen bu geçer. Bizim bu mücadelemizin mükafatı ne olacak? Hani olur ya galip geliriz Musa'ya karşı. Firavun diyor ki bana yakın olacaksınız diyor. Yani diyor devlet kademelerinde e, sarayımda diyor size diyor görevler vereceğim diyor. Yani makam vereceğim diyor. Onlara makam vaadinde bulununca tamam diyorlar. Demek ki o sihirbazlarda makam hırsı olduğunu gösteren bir numune burasıdır.
Yine makam hırsı meselesinde e, daha köklü, daha derinlere gidersek e, insanlık dünyası imtihanından başlangıcından önceki sürece gittiğimizde e, İblis'te bu makam hırsını görüyoruz. Çünkü Cenab-ı Hak ben bir halife yaratacağım dediğinde e, Cenab e, burada e, İblis de burada e, mücadeleye giriyor. Yani hilafete kendisinin layık olduğunu zannedecek şekilde bir girişmesi olduğunu görüyoruz ve mağlup olduğunu da görüyoruz burada tabii. E, o hırsından dolayı da kaybediyor. Şimdi bu çerçevelerde bakıldığında makam hırsı da yine insanların iç dünyasındaki e, bu makam hırsının perde arkasında şöhret müptelalığı da vardır. Yani şöhrete tutkun olan insanlar toplumda görünmek için, belli bir kıvam makama gelmek için mukaddesatını, maneviyatını feda ederler. İşte e, tabiri caizse onlar şöhreti, makam sevdasını sindirecekleri yerde makam hırsı, tabiri caizse şöhret e, müptelalığı onları sindirip iradelerini, imanını, e, bu manada duygularını eritmeye başlar. Ve tam da bunu söylüyor Efendimiz. O makam hırsı diyor, onun da diyor kalbindeki imana dair diyor duygular sürüsünü, koyunlar sürüsünü tabiri caizse diyor, boğan bir kurt hükmündedir diyor. Aç bir kurttur ve şunu da söyleyebiliriz. yüz kişi, yüz tane koyunun bir sürü değil, on binlerce koyundan meydana gelen bir sürü olsa, o iki kurt fırsat bulsa on bin tanesini de öldürürler. Çünkü dertleri yemek değil aslında burada. Gözlerin açlığıdır. Ve hadis yine, yine Efendimiz bunu söyler. Ademoğlunun diyor bir vadi dolusu altını olsa ikinci vadiyi de ister. İkincisi olsa daha da fazlasını ister. İşte burada onun diyor gözünü bir avuç diyor toprak doyurur diyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani aslında ne doyurur diyor. Ee, onun diyor o hırsının diyor git üstüne gitmesi lazım. Ancak diyor tevazuyla e, bu manada diyor e, kendini eleştirmeyle aslında diyor kişi diyor bu hırsını diyor sakinleştirebilir der. Şunu demesi lazım. Yani makam sahibi olsak ne olacak, olmasak ne olacak? Yani mal mülk biriktirmek nereye kadar? Biriktirmenin sonu yok ki. Yani bütün dünyayı da mal olarak biriktirebilir, bütün kainatı da biriktirebilir. Hatta iki cihan da mal olarak biriktirebilir kişi. Ama biriktirmenin gayesi ne? Yani bana bu ne kazandıracak diye bir soruyu sorduğu zaman kişi mal mülk beni ölümsüzleştirebilir mi? Ki e, Hümeze suresi bu noktanın anahtarını da veriyor. Zanneder ki diyor malı biriktikçe diyor o zanneder ki kendisi de birikiyor. Kendisi de diyor ölümsüzleşiyor zanneder diyor. Kella diyor, asla. Çünkü malı ayrı, insanın kendisi ayrı. Hatta bilakis malı biriktirdiği zaman kişi malının kulu, kulu ve kölesi alacak hale gelebiliyor. E, bu yönden bakıldığında makam mevzusu da aynıdır aslında. Makam Mal biriktikçe sorumluluğu artar. Himaye derdi var, koruma derdi var. Bu manada zekat mükellefiyeti, sadaka, infak, hibe, karz-ı hasen gibi mükellefiyetler o zenginin sırtına biner. E, mahşerde o hesabı verir. Bir de bu ciheti de var tabii. E, öldüğü zaman da arkadakiler o malı mülkü rahatça, hoyratça yiyip tüketirler. Hesabını kabirde ve sonrasında da bu kişi verecektir. Makam mevzusu da aynıdır. Makam aslında bir beladır e, kişi açısından bakıldığında. Çünkü e, bir aile babası ailesindeki eşinden ve çocuklarından sorumludur. Bir devlet başkanı yönetimi altındaki bütün memurlarından da bütün halktan da bizzat sorumludur. Hepsinin yükü onun sırtındadır aslında ve hepsinin hesabını tek tek vermeden de yakasını kurtaramaz. O yüzden bu mükellefiyeti, yani makamın böyle bir yükümlülük olduğunu bilen Hazreti Ömer'e şehit edilmesinden, yani vefatından az önce soruyorlar, diyorlar ki ya Ömer diyorlar, yerine oğlun Abdullah geçsin ister misin diyorlar ki alim sahabelerden birisi. Bir aileden diyor bir kurban yeter diyor Hazreti Ömer. İşin aslında diyor bir kurban oluş meselesi olduğunu söylüyor. Yani diyor makam hırsını yap, e, makam sevdası aslında diyor makama gelmek diyor hayatını diyor halkın diyor maneviyatı ve maddiyatı için feda etmek manasındadır. Ben diyor feda ettim görüyorsunuz diyor burada. Ve yönetimim diyor ne kadar adalete uygun dahi olsa bundan da razı olmayanlar diyor beni şu an diyor gördüğünüz hale getirdiler diye söylüyor. Ki e, demek ki bunu tam sergilemeyenler çok daha e, facia bir durumlara karşılaşabilirler. E, olaya bu çerçevede bakmak lazım diyor. E, bu sembol dile baktığımızda e, kurdu sembol dili çerçevesinde hırsın sembolü diye ele alabiliyoruz. Canavarlığın sembolü diye ele alabiliyoruz. Ve acizliğin de bu çerçevede e, sembolü olarak da ele alabiliyoruz. Ki e, hem Roma devri rüya tabircilerinden bir tanesinin, tam şimdi isim aklıma gelmiyor, hem Üstad Bediüzzaman bildirdiği üzere e, kurt aynı zamanda toplu ölümlere yol açmasından dolayı e, afetlerin de sembolüdür. Deprem gibi, bu manada tsunami gibi. E, bu manada e, büyük afetlerin de sembolü olarak da rüyalarda görülür. Bazen kurt, bazen de e, diyelim ki bir zalim bir kral geldi, ülkeyi işgal etti, toplu ölümlere yol açtı. O zaman bu da bir kaplan olarak rüyalarda görülür. Oradan da anlaşılır ki aslında kaplan da böyle bir sembol manasına gelebilir. Böyle anlaşılabilir. Veya bir afetin arka planında E, o toplumun zulmü varsa onların zalimliği kaplan olarak sembolleşir ve onların yaptıkları zulümden dolayı o diyelim ki zelzele gibi hadiseler geldiği için aslında zahirde rüyada bir kaplan e, katlediyor gibi gözükse de aslında e, o zelzelenin sebebi halkın kendi zulmü olduğu için dolayısıyla aslında halk kendi kendini idam ettirmiş oluyor. Kendi zalimlikleri bir kaplan olarak bir de, e, e, kap, zelzele e, hükmündeki bir kaplan şeklinde rüyalarda gözüküp onları katlediyor. Kendileri de burada e, bir koyun haline gelmiş oluyorlar. Ama nasıl bir koyun? Asi bir koyun. E, bu manada e, yanlış işlere yönelmiş, e, sürü psikolojisiyle e, zalimlerin veyahut da işte e, gün, günaha mezheplik edenlerin e, yönlendirmelerine tabi olmuş ve bu şekilde topluca zulme girmiş bir e, topluluk haline geldiklerinden dolayı kendi yaptıkları fiilin karşılığını çekiyorlar. Ve Kur'an-ı Kerim bu çok vurgulanır. E, ayetler Zuqu fitnetekum Zariyat suresine geçer bu. Tadın dünyadaki fitnelerinizi denir aslında. Dünyada çıkarılan fitneler cehennemde ateş olarak karşımıza çıkacak. Ve aslında oradaki ateş dünyada yapılan fitneciliğin e, cezasıdır. Fitnemizi aslında biz ahirette, fitnemiz bizi ahirette yakaracak anlamına gelir. Ve yine başka ayet vardır. İster sabredin ister sabretmeyin. Bunlar sizin yaptıklarınızın karşılığı deniliyor. O halde buradan aslında beraber şunu okuyoruz. E, başımıza gelen şeyler aslında yapılanların birer karşı olarak karşılığı olduğu da gözüküyor. Rüyalardaki sembol dili de aslında bize bunları anlatıyor. Buradan bunu da rahatça anlayabiliriz. Evet e, sevgili dostlar, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer peygamberlerin sözlerindeki bu benzetmelere çok dikkat etmek lazım. Bunların her birisi manevi alemlerin, işte ister rüya alemleri olsun, ister misal alemi olsun, ister berzah alemi olsun, ister ahiret alemleri olsun, o alemlere ait birer kutsi dili, birer kutsi sembolü bu manada bildiriyor. Her biri birer mukaddes ilmin sembolü mahiyetindedir. Ee, o yüzden de peygamberlerin sözlerini sıradan bir insanın sözü gibi okumamak lazım. Öyle bakmamak lazım. Alabildiğine derinliği vardır. Bizi farklı alemlerde gezdirir, farklı alemleri bize hissettirir ve gösterir. Olaya bu çerçevede bakarsak e, sahabelerden Allah ondan razı olsun Ka'b bin Malik'in aktardığı bu hadis bizim dünyamıza ufuk açan bir hadis-i şeriflerden bir tanesidir. E, bu manada baktığımızda bize hakikatleri bildiren bir pencere açıyor. Evet, bugün programımızın sonuna geldik. E, inşallah diğer programlarımızda başka sembollerle karşınızda olacağız. Hepinize selamünaleyküm inşallah.